Almanya 3 yılda vatandaşlık imkanı veren turbo vatandaşlığı kaldırma kararı aldı. Almanya aile birleşimini 2 yıl boyunca durdurma kararı aldı. 28 Mayıs 2025 günü Almanya'da göç politikası adına gerçekten kara bir gün yaşandı. Bugün uzun yıllar hatırlanacak önemli kararlara meydan oldu. Sevgili seyirciler, bu akşam sizlere bugün kabinede kabul edilen iki önemli trajik kararın ayrıntılarını anlatacağım. Kabine, Almanya'nın yeni hükümeti göreve geldikten henüz 3 hafta geçmiş olmasına rağmen göç politikasında sertleşeceğiz mesajları vermesinin gereğini yaptı. Ve 3 yılda vatandaşlık imkanı getiren, kamuoyunda turbo vatandaşlık olarak bilinen iyi entegre olmuş kişilerin önemli bir hakkını elinden almak için ilk adımı attı. Kabine Bakanlar Kurulu bu karara itiraz etmedi ve İçişleri Bakanı, Federal İçişleri Bakanı Alexander Dobrindt'in kabineye sunmuş olduğu bu taslak kabul edildi. Şimdi tabii meclise gelecek, mecliste oylanacak, Eyaletler Meclisi'ne gidecek. Biraz sonra onun sürecinden de bahsedeceğim. Ancak oralarda onaylanmasa bile kabinenin böylesi bir kararı kabul etmiş olması bana göre skandal. Göç politikası adına da skandal. Çünkü iyi entegre olmuş kişilerin elinden alınan bu hak yetişmiş personelin Almanya'yı tercih etmesinin soru işaretlerini de beraberinde getirecek. Bana Almanya böyle bir fırsat veriyor. O nedenle ben Almanya'ya göç etmeliyim diyenler artık bunu iki kez düşünecekler. Aynı gün Federal İçişleri Bakanı Alexander Dobrindt kabine üyelerine bir başka taslağı daha sundu. 2 yıl boyunca aile birleşimini durdurma kararı. Bunu da kabine sorgusuz sualsiz kabul etti. Federal Almanya kabinesi bunu kabul etti. Bu da yine meclise gelecek. Meclis üyeleri akabinde Eyaletler Meclisi ve sonrasında Cumhurbaşkanı'nın huzuruna çıkacak. 2 yıl boyunca aile birleşimi durduruldu ama ayrıntıları var. 3 yıldaki turbo vatandaşlık kaldırıldı ama ayrıntıları var. Şimdi gelin o ayrıntılara birlikte bakalım. Almanya'da hükümet ortakları Hristiyan Birlik Partileri CDU ve CSU ile Sosyal Demokrat Parti 3 yılda vatandaşlık imkanı tanınan yasayı iptal etmek için ilk adımı attı. Bu adımı atacaklarını hükümet kurulmazdan evvel açıklıyorlardı. Ancak hükümet kurulduktan hemen sonra sanki Almanya'nın bir başka problemi kalmamış gibi ilk konulardan bir tanesinin bu olması gerçekten soru işareti. Öte yandan bu yasayı şu anda hükümet ortağı olan Sosyal Demokrat Parti çıkarmıştı. Sosyal Demokrat Parti bir önceki koalisyonun yine hükümet ortağı ve şansölyeyi çıkartan partiydi. Bir önceki İçişleri Bakanı, Federal İçişleri Bakanı Nancy Faeser dünyanın en modern göç yasası olarak bir yasayı tanımlamış ve dünyanın en modern vatandaşlık yasası adı altında İyi entegre olmuş kişilere 3 yılda vatandaşlık imkanı getiren yasayı tanıtmıştı. Almanya'da C1 düzeyinde Almanca öğrenen, C1 düzeyinde Almanca öğrenen, kendi geçimini temin eden ve toplum yararına derneklerde toplum yararına faaliyetler gösterdiğini ispat edenler 3 yılın sonunda Alman vatandaşlığı alabiliyorlardı. Burada iki önemli husus var. Bir tanesi C1 düzeyinde Almanca ki C1 düzeyinde Almanca sokaktaki Almanların konuştuğu dil seviyesi. C2 akademik Almanca dil seviyesi. Bir insan eğer 3 yılda C1 düzeyinde Almanca öğreniyor ise ekstra zeki, ekstra entegrasyona uyumlu ve açık demektir. Şimdi bu insanların önü kapatılmış oldu. Öte taraftan hiç kimsenin tartışmadığı ama 3 yılda vatandaşlığın içerisinde yer alan öylesine bir madde var ki toplum yararına faaliyet gösteren sertifikalı kişiler 3 yılda vatandaş olabiliyorlar. Bu da edinilmesi hiç kolay olmayan bir şey. Çünkü ben daha önce toplum yararına bu faaliyetlere katıldım. Katılmak istedim ve sonunda da ya bir gün lazım olur diye sertifika istediğimde toplum yararına dernekler, örneğin Caritas, örneğin yaşlı bakım evleri, huzur evleri bu belgeleri birkaç katılmayla vermiyorlar. En az bir yıllık bir düzenli üyelik ve gönüllülük yapacaksınız. Bir yıllık gönüllülükten sonra onların Vorstandları sizin böyle bir belgeyi hak edip hak etmediğinize, yani topluma yararlı nişanı, ödülünü almayı hak edip hak etmediğinize karar veriyorlar. Yani bu da son derece zor bir durum. 3 yılda vatandaşlığı turbo vatandaşlık olarak kara propaganda yapıyor mevcut hükümet. Ancak 3 yılda vatandaşlığın en önemli iki şartını 3 yıl içerisinde yapmak oldukça zor. Bir birey 3 yıldır geldiği Almanya'da C1 düzeyinde Almanca öğreniyor ve insanların yıllarca yaşadığı halde toplum yararına birey nişanını 3 yıl içerisinde alabiliyor ise gerçekten o kişi 3 yılda vatandaş olsun. Bu kadar entegreye uyumlu, bu kadar entegre olmaya açık, bu kadar zeki, bu kadar üst kalifiye bir eleman Almanya'ya gelmişse bunu alabilir. O zaman siz bu yasanın amacı neydi? Kalifiye personeli Almanya'ya çekmekti. Şimdi üst düzey kalifiye personel şunu soruyor. Ben neden Almanya'ya gideyim? Kanada'ya giderim, Avustralya'ya giderim, Yeni Zelanda'ya giderim. Çünkü dünyada işçi ihtiyacı sadece Almanya'da değil. Dünyada nitelikli işçilerle ilgili ciddi bir yarış var. Kim nitelikli işçiyi alabilecek? İşte bir önceki şansölye ve bir önceki Federal İçişleri Bakanı Nancy Faeser da tam olarak bunu düşünerek dünyanın en modern ve en önemli vatandaşlık yasası diye bunu tanıtmıştı. Şimdi o hükümetin şansölyesini çıkartan Sosyal Demokrat Parti bu hükümetin de başbakan yardımcılığı görevini üstleniyor.
Kendi ayağına sıkıyor bir anlamda. Bu mesele en fazla Sosyal Demokrat Parti'ye zarar verir. Şimdi bu 3 yılda vatandaşlığa turbo vatandaşlık adı vererek bununla ilgili bir kara propaganda, bir kötü propaganda yaptı mevcut hükümet ve 3 yılda vatandaşlık meselesinin kaldırılması ile ilgili mesajlarını vermişti. Hükümetin kurulmasından henüz 3 hafta geçmiş olmasına rağmen meclise getirmeyle ilgili ilk adım attı. Şimdi süreç Bakanlar Kurulu'nda kabul edildi. Bakanlar Kurulu'nda kabul edildikten sonra elbette bu Federal Meclis'e gelecek. Federal Meclis'te de oylanacak. Federal Meclis'te kabul edilirse Eyaletler Meclisi'ne gidecek. Orada da oylanacak. Orada da kabul edilirse Cumhurbaşkanlığına gidecek. Cumhurbaşkanı onaylayacak mı ya da ne kadar bekletecek tartışma konusu. O nedenledir ki şayet Almanya'da 3 yıl ve üzerinde bulunuyor iseniz ve hızlı vatandaşlık almayla ilgili özelliklerinizi taşıyorsanız hiç vakit kaybetmeden buna başvurun. Çünkü bu yasalaşana kadar siz randevu almış ve vatandaşlık başvurunuzu tamamlamış olabilirsiniz. Siz vatandaşlık başvurunuzu tamamladıktan sonra bu yasa yararlanabilirsiniz. Bu yasa çıksa da geriye dönük bir işlem olmaz. Üstelik Cumhurbaşkanı'nın ne kadar bekleteceği belli değil. Cumhurbaşkanı imzaladıktan 3 ay sonra yürürlüğe giriyor. Yani Cumhurbaşkanı imzalayacak, üzerinden de 3 ay geçecek. Akşam imzaladım, sabah kararı değiştirdim olmuyor Almanya'da. Süreç bu şekilde işleyecek. Göçmenlerle ilgili bir talihsiz gelişme daha var. Aile birleşimi 2 yıl boyunca durduruldu. Ancak bunun alt şartları var, hemen onu söylemek lazım. Aile birleşimi ikinci dereceden koruma almış kişiler için durduruldu. Ne demektir ikinci dereceden koruma almış kişi? Mülteci statüsü almamış ancak gelmiş olduğu ülkede güvenlik nedeniyle gitmesi sıkıntılı olan kişiler ikinci dereceden koruma alıyorlar. Yani kendisiyle ilgili, diyelim ki ben Suriye vatandaşıyım. Benimle ilgili hiçbir takibat, hiçbir insan hakkı ihlali yok. Ama Suriye'ye dönersem orada savaş var. O nedenle bana mülteci statüsü tanınmıyor. İkinci dereceden korunma veriyor. Yani senin ülken kötü, sen iyisin. Ya da senin ülken kötü, seninle ilgili bir şey yok diye ikinci dereceden koruma. Afganistan'dan gelenler, Suriye'den gelenler, Ukrayna'dan gelenler ikinci dereceden koruma alıyorlar. Bu kişiler aile birleşimi yapamayacaklar 2 yıl boyunca. 2 yıl boyunca tamamıyla askıya aldı. Peki bundan önceki uygulama nasıldı? Bundan önce de her yıl 12.000 kişilik kapasite vardı. Ayda 1000 kişi, yılda 12.000 kişi aile birleşimi yapabiliyordu. İkinci dereceden koruma almış kişiler ayda 1000 kişilik bir kontenjandan yararlanıyordu. Yani o zaman da sınırsız hak yoktu. Kimin bu ayda 1000 kişilik kontenjandan yararlanıp yararlanmayacağına yine konsolosluklar karar veriliyordu. En son ortalama ayda 1000 kişi başvuruyor ama 700-750 kişi oturum izni ve vize alıyor, Almanya'ya geliyordu. Şimdi 2 yıl boyunca ikinci dereceden koruma almış kişilere kesin olarak aile birleşimini yasakladılar. Bu kişiler 2 yıl boyunca hiçbir surette aile birleşimi yapamayacaklar.
Elbette bu karar insan hakları örgütleri tarafından yasaya aykırı olduğu gerekçesiyle, psikologlar tarafından bölünmüş ve parçalanmış ailelerin toplumda travmaya yol açacağı endişesiyle eleştiriliyor. Özellikle ailelerinden uzun yıllar uzak kalan çocukların yaşayacağı travmalara dikkat çekiliyor. Yasada istisnai durumlarda bu uygulanabilir şeklinde bir tanımlama var Bakanlar Kurulu'na geldiğinde, ancak bu tanımlama net değil. Ne kadar uygulanabilir, ne kadar uygulanamaz, işte orası biraz karanlık kalmış ya da hükümet bunu hangi durumlarda devreye sokacak bilinmiyor. Ama bilmeniz gerekir ki her iki yasaya da, her iki öneriye de ciddi itirazlar var. Özellikle ikinci dereceden koruma almış kişilerin aile birleşiminin durdurulmasına Sol Parti'den, Yeşiller'den itiraz var. 3 yılda vatandaşlığın durdurulmasına Sol Parti'den, Yeşiller'den itiraz var. Yani meclisten çok böyle jet hızıyla geçebilecek bir yasa değil, o süreçleri de takip edecek. Meclis gelişmelerini de canlı yayında sizlere aktaracağız. Meclisten hızlı geçmeyeceği gibi Eyaletler Meclisi'nden de hızlı geçmeyecek. Cumhurbaşkanı da hızlı onaylamayacak. Ancak hükümetin kararlılığı açısından ben kara bir gün olarak görüyorum. Almanya gibi göçmene ihtiyaç duyan, Almanya gibi yeni göçmenlerin, yeni işçilerin gelmesine ihtiyaç duyan ve Almanya gibi birçok pozisyonu boş olan, çalışan bulamayan bir ülkenin özellikle 3 yılda vatandaşlık gibi nitelikli işçinin cazibesini çeken ve onları heyecanlandıran bir yasayı kaldırması, öte taraftan uluslararası yasalarla korunmuş olan aile birleşimi hakkını durdurması ileriki yıllarda uzun seneler tartışılır. Ben size bu Hristiyan birlik AfD'nin lacivertidir, farklı bir tonudur derken aslında tam olarak bundan bahsediyordum. Ümidim Sosyal Demokrat Parti'nin bu hükümetin ortağı olması ve bu tarz insan hakları ihlallerini zorlayan taslaklara, tasarılara karşı çıkmasıydı. Görünen o ki Saskia Esken ve Lars Klingbeil şu ana kadar bir varlık gösteremediler. Dileriz ki bundan sonra Almanya demokratik çizgilerden uzaklaşmayan ve halen nitelikli işçiye cazip bir ülke olmaya devam eder. Yarın akşam Perşembe canlı yayınla karşınızda olacağız. Yarın akşama kadar kendinize çok ama çok iyi bakın.